Bavra, bavra, bavra.
Bizim şimşir kaşıdır.
Biz para kazanmak için gelmişiz buraya.
Ekmeğimiz bitti mi yeriniz?
Baba ya ki ders var. Ne kadar? Şunema bina, şunema bina. Tüm şuna Bakın hakkıyla.
Şanlıurfa.
Nereye geldiniz?
Sivas Ulaş çapa vurmaya geldik.
Burada ne yapıyorsunuz burada?
Çapa vuruyoruz.
Okula gidiyor muydun normalde sen?
Evet.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Dörtte geldim buraya, beşe gideceğim şimdi.
Mustafa.
Bitti, geldik buraya işte, okullar kapandı. Gidemedik bu sefer.
Buraya geldiniz.
Evet.
Burada ne yapıyorsunuz?
Burada çapa vuruyoruz.
Zor mu peki?
Ailemizle beraber. Zor da iyi de olsa mecbur çalışıyoruz.
Bu sene okullar kapandı koronavirüs için. O yüzden insanlar çok insanlar öldü.
Siz neredesiniz peki şimdi?
Şanlıurfa Bozalayı, şimdi de Sivas Ulaş'ta.
İyi.
Çapa vurmaya geldik, çalışıyoruz. Okul güzeldi, gidiyordu. Güzel gidiyordu okul. Bizim için de güzel, güzel bir hayattı. İşte okul kapandığı için buraya geliyoruz. Ailemizle çalışmaya geldik.
Okul kapandığı için buraya gelmişiz.
Peki nasıl gidiyor işler?
İyi gidiyor.
Yoruluyor mu?
Az.
Okul bitti, buraya geldiniz.
Evet, burada para kazanmak için geldik.
Sivas Ulaş'ta kazma yapmakta bulunuyoruz. Çalışmak için geldik.
Çocuklarınızla beraber galiba.
Evet, çoluğum çocuğumla beraber geldim. Çalışıyorum hocam burada.
Okulların erken tatil olması çocuklarınızla getirdiniz galiba beraberinize.
Beraber geldik.
Onlar...
Okullar tatil olunca çocuklarımızı da aldık. Bize bir yardım amaçlı çoluk çocuğumuzla geldik çalışmaya hocam.
Peki abi kaç tane çocuğun var? Kaç tane çocuğun yanında?
Dört tane çocuğum var, dört kız çocuğum var.
Dördü de yanında.
Dördü de yanımda beraber. E, saatlerimiz yedi altı olarak çalışıyoruz. Yomiyelerimiz yetmiş olarak biliyor. Hayırlısı neyse olsun.
Eyvallah abi.
Çalışmaya geldik.
Evet ablam, nereden geldiniz?
Osmaniye'den.
Zor oluyor mu ablam?
Vallahi zor oluyor ama kolay bir iş yok. Her şey zor.
Sıcakta nasıl peki?
Sıcakta çalışıyor ama ne yapak, zor durumdayız. İşte çalışıyor böyle.
Çalışmak için galiba.
Evet, bıraktık.
Onun varsa
E, yediden çıktım. Bıraktım çalışmak için. İşte bize böyle zor durumda kalıyor, çalışıyor. Ne yapak?
Diğeri diğeri sen gel. Onun için bu sefer kapatacağız üzerinde. O... Sen de gel hadi.
Elinde. Ha. Abi onlar.